Biraz anlattı. Afganistan'da sen okuldayken kimse sana bulaşamazmış. Niye babamdan bahsediyorsun Barış'a? Ne yapmışsın sen? Şu salondaki herkes dedikodunuzu yapıyor. Farkında mısın? Ay, ne oluyor lan? Ben karımla kavga etmiyorum lan. Sen kimsin lan? Biz sahipleneceksin. Bence bu yonca denen karıyı eve çağıralım. Apartmanda da var. Barış taksi yolladı. Barış mı? Özür dileyecekmiş. Barış değil asıl mevzu şu. Kızı öldürüp mü attılar yoksa diri diri mi attılar? İntihar etmiş. İçimdeki karanlık sende de var yara. Birine canına kast edeyse. Kocam ya da kız doğanın şunda sonuna kadar gidersin.